Şirkette çalışmamın bu kadar sorun edeceğini düşünmemiştim.
Mesele bu değil Defne. Mesele senin bıkmadan, usanmadan benim arkamdan işler çevirmen.
Bir şey çevirdiğim falan yok. Anlattım olanı. İnanmıyorsan Kıymet anneye sor.
Her şeyi konuşuyoruz yani, öyle mi?
Evet.
Anlat öyleyse. Nerede kaza yaptın?
Bunun şimdi konumuzla ne alakası var?
Defne, nerede kaza yaptın? Sürekli yalan söylüyorsun. Ben artık sana nasıl inanacağım bilmiyorum Defne. Bağ evine giderken kaza yapmışsın. Üstelik 8'de 8'de suçlusun. Bak! Araba şirket üzerine kayıtlı olduğu için bu bana geldi.
Parka gitmek için çıktık gerçekten. Sonra canım bağ evine gitmek istedi. Oranın bahçesi daha güzel.
Defne hala yalan söylüyorsun.
Ya yemin ederim kahraman.
İçinde senle Ece'ye 10 gün yetecek kadar eşya var. Bunu nasıl açıklayacaksın? Neyin peşindesin Defne sen?
Yıkıldım kahraman. Çok üzüldüm. İzmir'de baş başa beraber olduğunuzu bilmek beni delirtti. Aklıma başka bir şey gelmedi. Keşke o kazada olmasaydı da kızımla bağ evine gitseydik.
Ece ikimizin çocuğu Defne. Benden habersiz nasıl böyle bir şey yapabilirsin sen? Sen kızımı bana karşı mı kullanıyorsun ha? Bak Defne, o bizim evladımız. Annesinin oyuncağı değil.
Onu sana karşı kullanmak aklımın köşesinden bile geçmedi. Ben sadece hayatında istenmediğimizi düşündüm.
İkiniz de öyle bilirdiniz.
Ama ölmedik. Bak yaşıyoruz. Avuçlarımızdan kayıp gidişini izliyoruz.
Yapma Defne.
Yapmayayım tamam. Ama sen istediğini yap. Çocuğun annesinin gururu yok çünkü. Ben duyguları alınmış bir robotum değil mi?
Hiç üste çıkmaya çalışma. Ben bunları sana söylemekten yoruldum. Sen tekrar etmekten yorulmadın Defne. Yeter artık. Hadi kalk eve gidiyoruz. Defne.
Ah, afiyet olsun. Gülsüm gel kaldır şunları kızım. Oh. Hah. İyisin değil mi bir tane? Oh canım.
Anne ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Gene ne yapmışım oğlum?
Daha ne yapacaksın anne? Bana sormadan hisselerinin temsil haklarını Defne'ye vermişsin.
Aa, Defne benim gelinim. Yani 7 kat ele vermişim gibi kızıyorsun kahraman. Ne güzel işte, fena mı? El ele gider gelirsiniz şirkete, birlikte çalışırsınız.
Anne çok mu zor? Anne çok mu zor? Bana sorman çok mu zor?
Oğlum ben sadece senin mutluluğunu istiyorum. Başka gailem yok.
Ne oldu baba? Baba bir şey mi söylemek istiyorsun?
Tabii kızıyor sana. Kızıyor. Bu kızı üzdüğün için sinirleniyor. Yapma oğlum, üzme adamı.
Nereden biliyorsun anne?
Ben gözlerinden anlıyorum artık. Yapma, yapma ne olur.
İzninizle ben odama çıkıyorum. Siz de benim için üzülmeyin Ziya babacığım.
Canım tamam tamam, yok bir şey yok. Canım benim, canım benim, canım.
Neredesin?
Konaktayım, niye sordun?
Güzel. Beni iyi dinle.
Umarım işe yarayan bir plan yapmışsındır bu kez.
Bu sefer sorunu kökten çözüyorum. E sen de bunu en az benim kadar istediğin için bir numaralı yardımcım olacaksın. Neticede Elif'ten kurtuluyorsun. Kahraman da sana kalıyor. Artık tepe tepe kullanırsın Yörükhan'ı.
Ne istiyorsan yaparım Maksut. Yeter ki o Elif adını bir daha duymayayım.